Sayın Müdürüm hoş geldiniz. Sayın Müdürüm hoş geldiniz. Sayın Müdürüm hoş geldiniz. Yok buradaydı. Maşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Selam Yeşilyurt'a, selam Malatya'ya, selam Türkiye'ye, selam dünyaya, selam siz değerli misafirlerimize. Polisi, Türk polisi, siz biz hepinizi, kim ne derse desin size, inanmayız kanmayız. Çalışırsın, suçluları yakalarsın, minnettardır size millet, severiz biz polisimizi.
Evet Elif, becerilerini gördük. Allah yolunu açık etsin inşallah. Cenab-ı Hak size hayırlı ömürler, hayırlı tahsiller versin.
Bu programı hazırlayan, emeği geçen ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, okul müdürlüğümüz ve hocamıza, kıymetli şehit ailemiz Nurettin Bey, Deniz Hanım, hepinize saygılar sunuyorum. Tabii ben burada 4. sınıf arkadaşlarımı, ben de genç olduğum için arkadaşlarımı diyorum. İzlerken şunu gördüm, enerji, heyecan. Bize lazım olan da o. İnşallah ailelerine, okullarına, Malatya'ya, ülkemize ve insanlığa faydalı olacaklarına inanıyorum. Hepsini tebrik ediyorum.
Bizler eğiticiyiz. Aynı sizler gibi. Bütün bu süreci birlikte yürüteceğiz. Siz bize, biz memlekete sunmaya devam edeceğiz böyle yetiştirdiğimiz güzel değerlerimizi. Hepinizin polis olma gibi bir şansı olmayabilir ama aranızda polis olmak isteyenler olabilir mutlaka. Onlara da bu mesleğin güzelliklerini bizler her zaman anlatmaya devam edeceğiz. Burada polis büyükleriniz, abileriniz, ablalarınız var. Onları örnek alıp sizler de olmak isterseniz şartlar belli. Önce derslerimize çalışacağız. Sonra liseyi bitireceğiz. Ondan sonra geleceksiniz, ben polis olmak istiyorum diyeceksiniz. Biz de sizleri bu memlekete bizim gibi polis yapacağız. Abileriniz gibi, büyükleriniz gibi.
Öğrencilerimiz birinci kademe, ilkokul kademesini tamamlayıp inşallah ortaokul kademesi için yeni bir okula yol alacaklar. Bunlar bizim geleceğimiz. Geleceğimize yön vermek biz öğretmenlerin işi. Emeği geçen bütün öğretmenlerime, okul müdürüme, Cemal hocama çok çok teşekkür ederim.
Bizler öğrencilerimizi 4. sınıftan mezun ediyoruz ama her mezuniyet bir bitiş değildir, bir başlangıçtır.
Çocuklarımız gelecek sene ortaokula başlayacaklar inşallah, ondan sonra lise, ondan sonra belki biraz önce polis okulu müdürümüzün de belirttiği gibi polis, hakim, savcı olacaklar ve bizleri temsil edecekler, ülkemizi temsil edecekler. Hepsine şimdiden başarılar diliyorum.
Cemal Hocama çok teşekkür ederim her şey için. Geldiğiniz için ayağınıza sağlık. Böyle güzel çocuklar yetiştirdiği için Allah razı olsun.
Türk Ocakları mensupları da aynı okulun öğrencileri gibi burası da bir ocak olarak gördüğümüz için aynı duyguları paylaşıyoruz. Biraz önce müdürlerimiz Naci abi de anlattı. Hakikaten o heyecanı yaşıyoruz. Allah devletimize, milletimize, cumhuriyetimize, vatanımıza hayırlı evlatlar yetişmelerini nasip etsin.
Ve o demin hocanın bahsettiği kurduğunuz düşler birer birer gerçekleşir inşallah diyorum ve hepinizi tebrik ediyorum.
Ben birkaç cümle etmek istiyorum. Ben burada çok güzel bir fotoğraf gördüm. Gözlerim dolu dolu. Bu fotoğraf şu. Bir, bu ülkenin mimarları olan öğretmenler burada sevgili meslektaşlarım. İki, bu ülkeyi gelecekte yönetecek ve büyük bilim adamı olacak, her sahada kendini gösterecek çocuklarımız burada. Bu bayrağın gönderden inmemesi ve ezanların susmaması bu milletin ilelebet payidar olması için canını veren bir evladın anne ve babası burada. Aynı zamanda aynı görevi yürüten iki tane polis müdürümüz, yardımcıları da var tabii, buradalar. Dolayısıyla bu büyük fotoğrafa bakınca ben burada Aziz Sancarlar da görüyorum, Ulubatlı Hasanlar da görüyorum, yine Fatihler, Mustafa Kemaller de görüyorum. Bu millete hiçbir şekilde kimsenin bir zararı, bir provokasyonu olamayacaktır. Çünkü karşımızda duran fotoğraf bu. Herkese mutluluklar diliyorum. Bu devletin, bu milletin inşallah çağlar boyunca elbette kıyamete kadar yaşayacağına inandığımı buradan ifade ediyorum. Saygılar sunarım.
Bize vaktinizi ayırdınız, bizi gururlandırdınız. Çok teşekkür ederiz. İleride ben bir öğretmen olmak istiyorum.
Umarım hayallerini gerçekleştirirsin.
Teşekkür ederim.
Öncelikle Milli Eğitim Müdürümüz falan geldiği için çok teşekkür ederiz. İleride belki de bu bir son değil, aksine her şeyin başlangıcı.
Ama aslında bu çok güzeldi gerçekten. Ben sizi diye arkadaşlarıma bırakıyorum. Açıkçası biz çok geldiklerinden dolayı çok mutlu olduk ve çok güzel bir mezuniyet geçirdik bence. Yani bu kadar benim söyleyeceğim.
Çok güzel bir mezuniyetti. Bize bunu yaptıran öğretmenimize de teşekkür ediyoruz.